Hakan Fidan durmadıkça, oyunlarını bozdukça kinlerinden kuduruyorlar. İsrail istihbaratına büyük darbe vurdu. İşte dünyada gizli kapılar ardında konuşulan isim Hakan Fidan. Siz, biz, bu ülkenin vatandaşları, bu ülkenin evlatları otururken, işteyken, uyurken, dünyanın dört bir tarafında MİT ajanları harıl harıl operasyon yapıyor. Birileri rahat rahat uyuyorsa, birileri uykusuzluk çekiyordur, emin olun. Şimdi size bu kahramanlardan bahsedeceğim ve bu kahramanlara kimin düşmanlık ettiğinden bahsedeceğim. Sizlerden ricam, lütfen detaylara geçmeden önce kanala abone olup zil ikonundan bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenerek de daha çok kişiye ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Geçtiğimiz aylarda Mossad'a büyük bir darbe vurulmuştu. Bir yıldır büyük bir gizlilikle yürütülen operasyon sonucunda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan kişiler veya Türkiye'de ikamet eden parlak yabancı öğrencilerle ilgili biyografik istihbarat toplayarak casusluk yapan İsrail istihbarat şebekesinin bütün şifreleri çözüldü. Üçer kişilik timlere bölünen 15 Mossad ajanının tamamı, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın sistematik takibi sonucu 7 Ekim 2021'de gerçekleştirilen gizli operasyonla yakalandı. Edinilen bilgilere göre tamamı Arap asıllı olan casuslar, ülkemiz aleyhine yürüttükleri faaliyetlerle ilgili olarak ayrıntılı bir şekilde sorgulandı. MİT'in uzman ekiplerinin casusları sorgusunu tamamlamasının ardından soruşturmanın derinleştirilmesi ve kapsamlı bir iddianame hazırlanması bekleniyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan veya yabancı uyruklu öğrencilerle ilgili özel bilgiler para karşılığında Mossad'a iletildi. Türkiye'nin ülkemizdeki İsrail muhalifi Filistinlilere ne tür imkan ve kolaylıklar sağladığına ilişkin de bilgi toplayan şebekenin önemli isimlerden olan ve aynı zamanda ödemeler konusunda canlı kuryelik yapan AB'nin 2015'in son aylarında ülkemize giriş yaptığı belirlendi. İlginç olay, AB'nin Haziran 2021'de Maltepe'de polise kayıp şahıs olarak bildirilmiş olmasıydı.
Kayıp ilanı sayesinde hücrenin dikkat çekmeden çalışması hedeflendi. Ancak MİT o sırada zaten takipteydi. Mossad'a para karşılığı çalışan AB, Mossad'a bağlı olduğu anlaşılan 307 numaralı İsrail pasaport hamili saha sorumlusu AZ ile irtibat kurdu. AB'ye yaptığı casusluk faaliyetleri için bu yıl 10.000 dolarlık ödeme yapıldı. Casusluk şebekesinin bir diğer önemli üyesi RAA da yine hakkında kayıp şahıs ilanı bulunan biriydi. RAA, 27-28 Haziran 2021'de Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'e gitti ve burada Mossad'ın saha yöneticileriyle görüştü. Bu şahsın da canlı kurye vasıtasıyla elden 1000 ve 1200 Amerikan doları teslim aldığı belirlendi. Şebekenin bu hücresinin üçüncü üyesi olan MAS ise Mossad'ın talimatıyla iki kez İsviçre'nin Zürih kentine gitti ve burada Mossad saha sorumlularıyla görüştü. MAS'nin irtibatta olduğu Mossad mensubu da MC'ydi. Diğer iki hücre üyesiyle uyumlu biçimde bu kişi hakkında da kayıp şahıs ilanı verilmişti. 2013 yılında bir yazı yazmıştım. Fidan büyüyor, Bond izliyor ismini taşıyan bu yazı, Hakan Fidan'ın o dönem uğradığı saldırıları konu alıyordu. Yazıyı yazdığım tarihte henüz Hakan Fidan MİT müsteşarlığına getirileli 3 yıl olmuştu. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en genç MİT müsteşarı olarak adını duyurmuştu. O günden bugüne yaklaşık 7 yıl geçti. Fakat değişen hiçbir şey olmadı. Fidan'a saldırılar hem içeride hem de dışarıda devam etti. Geçtiğimiz günlerde Anadolu Ajansı'nın aktardığına göre İsrail'de Netanyahu'ya yakın olduğu iddia edilen Makor Rishon isimli gazete ilginç bir makale yayımladı. Pazit Rabin isimli gazeteci Sultan ve Süleymani başlıklı yazısında, şimdi Kasım Süleymani yerin 3 arşın altında yattığına göre onun ikizi olan Türk İstihbaratı Servisi MİT Başkanı Hakan Fidan'ın komplolarına odaklanma zamanı geldi şeklinde tehditvari cümleler kullandı. Yazı baştan aşağıya kadar Süleymani ve Fidan'ı karşılaştırmayla, onları birbirlerine benzetmeyle geçiyor. Ancak bu haberlerin Türkiye'de yayılmasının ardından Independent Türkçe'de Benan Kepsutlu makalenin sahibi İsrailli kadın gazeteci Pazit Ravina'ya ulaştı ve yazısını sordu. Ravina buna karşı şu cümleleri kurdu.
Türkiye'de benim yazım nasıl tercüme edildi bilmiyorum. Tam olarak hangi sözcükler kullanıldı bilmiyorum. Benim yazımda kendisine hedef gösterme gibi bir durum söz konusu değil. Öyle bir amacım da yok. Belli ki yanlış tercüme edilmiş. Bu yanlış tercüme nedeniyle asıl şimdi ben hedef gösterilmiş oldum. Ben Hakan Fidan'ın sonunun gelmesini ya da Kasım Süleymani gibi olmasına dair asla bir şey söylemedim ve böyle bir ifade etmedim. Bu haberlerin kesinlikle aslı astarı yoktur. Tabii ki gazeteci olarak bizim elimizde olan bilgileri yazdım ama ne Hakan Fidan'ı hedef gösterdim ne de böyle bir niyetim vardı. Zaten böyle bir şeyi yapmak İsrail basın yasasında yasaktır. Ravina'ya sormak lazım. Hadi diyelim ki çeviri hatası yüzünden sözlerin maksadını aşmış gibi bir görüntü oluştu. Peki bize anlatır mısın Fidan'la Süleymani'yi aynı yazı içinde karşılaştırmak ve Süleymani'nin ölümünden de bahsettiğin bir yazıda neden Fidan'a göz kırpmak ihtiyacını hissettin? Yoksa o yazıyı operasyonel bir gazete olan Makor Rishon'da sizin adınıza yayımlanması için gazeteye doğrudan Mossad mı ulaştırdı? Bir diğer konuysa duruma karşı Türk aydınlarından ve siyasetçilerden yeterince ses çıkmamış olması. Bahsi geçen yazı, Türkiye'de Anadolu Ajansı başta olmak üzere birçok haber sitesi ve yayın organında yer buldu. Ancak buna karşı tepki gösteren kişi sayısı nedense bir elin parmaklarını geçmiyor. Herkes kulakları üzerine yatmış şekilde haberi okuyup geçti. Şimdilik en net tepkiyi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu gösterdi. Çavuşoğlu, bizim İsrail'e hedef alan ve düşmanlık içeren bir istihbarat faaliyetimiz yok. Aksine onların bu tür faaliyetlerini ortaya çıkarıyor. Aynı şekilde birçok oyunu bozarak dengeleri değiştiriyor diye cevap verirken Cumhurbaşkanı Erdoğan ise eğer biz İsrail medyasına göre hareket belirleyeceksek vay halimize. İsrail medyası da istihbarat başkanımız için böyle şeyler yazıyorsa doğru istikametteyiz, hayırlı olsun şeklinde yazıyı yorumladı. Yıllar önce de hem FETÖ kaynaklı hem de İsrail kaynaklı benzer saldırganlıklar olmuştu. Hatta US Press isimli gazete Hakan Fidan'ı, "Hakan Fidan bir sabah arabasında özel bir sürprizi hak ediyor" diyerek hadsiz bir şekilde tehdit etmişti. Fakat aradan geçen bunca zamana rağmen bir anda Fidan tekrar akıllara geldi. Ya da akıllarından hiç çıkmadı ama tekrar tehdit etme ihtiyacı hissettiler. Acaba sebep Türk istihbaratına ve onun temsilcisi Fidan'a gözdağı vermek mi?
Sadece bununla da sınırlı kalmıyor. Bu işin bir diğer tarafı da var. Hakan Fidan'ın yüksek lisans tezindeki analize bir göz gezdirelim. İngiltere ile Rusya'nın istihbari geriliminin Soğuk Savaş yıllarına dayanan bir kökü var. Kim Philby isimli meşhur hain casus, ihanet etmek için insanın bir yere ait olması gerekir. Oysa ben hiçbir yere ait değilim diyen ünlü İngiliz casustan söz ediyorum. Ve onun Beşli Çetesi'nin Sovyetlere çalıştığının anlaşıldığı dönemden bu yana keskin bir savaş var. Mesela ilginç bir suikast örneği vereyim bu dönemden. İngiliz himayesindeki Bulgar muhalif yazar Georgi Markov, 7 Eylül 1978'de Londra'da Waterloo Köprüsü'nde zehirli bir şemsiyeyle düzenlenen suikast sonucu öldürüldü. KGB'nin koordine ettiği bir operasyondu bu. Bu vatandaşın sırtına bir Bulgar gizli servis görevlisi arkadan şemsiyeyle çarptı, özür diledi, geçti. Ama adam 4 gün sonra öldü. Çünkü şemsiyenin ucunda zehirli bir iğne vardı. İngiltere'ye çalışan Sergey Skripal ve kızını da İngiltere'de zehirlemişti FSB. 4 Mart 2018'de Novichok adı verilen bir özel zehirle. Sağ kurtuldu Skripal. İngiltere ve Rusya arasındaki ilişkiler, Soğuk Savaş'tan sonra İngiltere'ye sığınan eski KGB ajanı Alexander Litvinenko'nun 2006'da radyoaktif maddeyle Londra'da zehirlenmesiyle gerilmişti. Bu suikast sonuç verdi. Litvinenko öldü. Son olarak MİT Başkanı Hakan Fidan'ın 1999 yılında Bilkent Üniversitesi'nde hazırladığı yüksek lisans tezinden bir analiz aktarayım. İngilizce bir tezdi bu. Çevirisi İstihbarat ve Dış Politika, İngiliz, Amerikan ve Türk istihbarat sistemlerinin mukayesesiydi. İşte bu tezde Fidan, eski Türk istihbarat sisteminin 2000 öncesindeki yapısını parlamenter denetimli İngiliz istihbarat sistemiyle totaliter Rus istihbarat sisteminin bir terkibi olarak nitelendirmişti. Yani Türkiye, ezeli ve ebedi rekabet içindeki iki istihbarat konseptinin sentezini uyguluyordu. Türkiye, Hakan Fidan'ın MİT'i yönetmeye başladığı dönemden bu yana 12 yıldır kendi politik ihtiyaçları ve terörle mücadele konseptine uygun bir istihbarat sistemi uyguluyor. Şairin deyişiyle, bütün bu değişim hepimizin gözleri önünde gerçekleşti. Kanala abone olup zil ikonundan bildirimleri açmayı unutmayınız. Videoyu beğenerek de daha çok kişiye ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Bir diğer videoda görüşmek üzere.